Sevgili yay burçları, ay burcu yay ve yükselen yay olan kardeşlerim, bugün 20 Ocak Perşembe ve bir perşembeden bir perşembeye yıldızname yorumlarınıza başlıyorum arkadaşlar. Hayırlısıyla inşallah yüreğinizden geçen her şey gerçek olur. Müşteri günündeyiz, Jüpiter günündeyiz. Allah'ım herkese bol bereketli günler versin, kazançlı günler versin inşallah. Zorlarınızı kolaylaştırsın Rabbim inşallah. Tez günde bebek bekleyenlere bebek, ondan sonra sağlık bekleyenlere hastalıklardan kurtuluş versin. Ve hepsinden önemlisi mutlu günler versin arkadaşlar. Mutlu günlere ulaşmakta bizim çabamızla oluyor. Çabalayın, mutluluğa ulaşırsınız. Olmuyorsa zorlamayın. Ayetlerimiz vardır. Biz ayetten, Kur'an'dan gideriz arkadaşlar. Kur'an'dır yolumuz. Ve her şey bizi Allah'a taşır. İmtihandayız. Allah ne diyeyim? Herkesin imtihanını kolaylaştırsın. Arkadaşlar şimdi Bismillahirrahmanirrahim başlıyorum sevgili yay burçlarına. Evet. Vücuhu yeme izin naime lisaiha radiye fi cennetin aliye la tesmu fi lagiye inne batşe rabbike le şedid. Evet, okudum Gâşiye suresinin 8, 9, 10, 11 ve 12. ayetleriydi arkadaşlar. Diyor ki, ve seni en kolay yola hazırlayacağız. Onun için öğüt ver, öğüt fayda verirse Allah'a saygısı olan öğüt alacaktır. Mutsuz, behbat olan da ondan kaçınacaktır. O ki en büyük ateşe atılacaktır. Burada batşe arkadaşlar biliyorsun acı çekmek ve ateşe atılmak anlamına gelir. Rabbine karşı gelenler batacaktır ateşte diyor. Arkadaşlar biraz evvel Balık Burcu'nun videosunu çektim, onda da söyledim. Bu hafta biraz tehlike görüyorum Jüpiter'in etkisiyle. Size duygusal hayatınızı büyütebilir. Yani bir aşık olduğunuz bir kişi olabilir. İşinizle ilgili bir şey olabilir. Para ile ilgili zaaflarınız olabilir. Gözünüzde çok büyütebilirsiniz. İşte şu kadar para kazanacaktım da kazanmadım. Arkadaşlar paraya Allah diye tapmayın. Haşa Rabbimin gücüne gider.
Sıyrıl bu zaaflarından veya bir erkeğe, bir kadına zaaf derecesinde bağlısın. Sıyrıl bundan. Oradan uzaklaş arkadaşım. Ve her zaman söylüyorum, eğer bir sıkışık anında veya zaaflarına başa çıkamıyorsan hasbinallah nimel vekil diyeceksin. En büyük dua budur. Hasbinallah nimel vekil. İnsandan bekleme. Sen doktordan gidersin, bir sağlık beklersin. Adam hadi bir kötü niyetli değildir ama yanlış bir şey yapar. Aklı beşerdir, şaşar. Yanlış tedavi yapar. Hayatın mahvolur. Bir avukata gidersin, seni kurtaracağım bu sıkıntıdan der, daha beter olur. Çünkü beşer şaşar. Kötü bir niyetle yapmaz ama arkadaşlar, ya da ne bileyim ben, bir insanı seversin. Sevmişsindir, gözünde büyütmüşsündür. İşte orada ilahlaşmaya başlıyor, tanrılaşmaya başlıyor. Kur'an niye var? Namaz niye var arkadaşlar? Secde niye var? Ben Allah'a secde ediyorum. Besmele çekiyorsun, namaza başlıyorsun. Allah'a böyle alnını koyuyorsun. Üçüncü gözünün olduğu bölgeyi koyuyorsun. Yani Rabbim benim senden başkasını gözüm görmez diyorsun. Ama bir bakıyorsun bir erkek için anneni babanı terk ediyorsun. Bir kadın için yapmadığı şey yok. Çoluğunu çocuğunu dağıtıp giden, yuvasını yıkan ya da benim gözüm ondan başkasını görmüyor diyen. Bakın, benim gözüm ondan başkasını görmeyen diyen kadını ya da erkeği engellerim arkadaşlar. Herkes de bunu bilir. Bu kadın beni niye engelledi diyor, soruyor. Ya seni niye ben engellemeyeyim? Ne işin var senin gibi iblisle? Ancak bu iblisin sözüdür. Gözüm ondan başkasını görmüyor. O zaman git ona tap. Allah diye tap. Sen iblisin yolundasın. Benim seninle işim olmaz. Benim modumu bozma. Benim enerjimi düşürme. Başım açık olabilir. Günahkar da olabilirim. Ama ben Allah yolunda bir yolcuyum. Ben Allah Bismillahirrahmanirrahim'i içime sindirerek söyleyen bir insanım. Yok bu sevgiymiş de, yok bilmem aşkmış da, yok elimi ayağımı... Ya arkadaşlar tamam, bunu yapıyoruz. Biraz magazinsel, biraz da şiirsel bir şeyler yapıyoruz ama tekrar söylüyorum, balık burçları bunları böyle yapmayın. Bu hafta Jüpiter'in etkisiyle aşırıya kaçabilirsiniz. Aşru diyor. Kur'an-ı Kerim diyor ki aşırıya kaçan kim varsa ben onun burnunu sürterim diyor.
En'am suresi 160. ayeti okuyun. Sen bir insanı Allah yerine koydun mu? Allah sana 10 katı bela veriyor. Al diyor, belayla uğraş diyor. Sen diyor beni unuttun mu? Nedir Allah'ı unutmak? Sokaktaki bir fakire sadaka vermemektir. Nedir Allah'ı unutmak? Gece gündüz sevdiğini düşün. O ne yapıyor, o ne yapıyor, nereye gitti, ne düşünüyor, beni beğendi mi, beni ben... Ay, adi insan. Sokakta aç hayvanlar ölüyor. Bir bankamatikte bir yer aç, birkaç kuruşunu ver. Adi insan, sokak hayvanına bak. Fakir çocuğun işte ne bileyim ben bir çantasını doldur. Bir fakir bir üniversite öğrencisinin bir ayda geçimini ver. Bu kadın ne der, bu erkek ne der diye yola düşmüşsün. Böyle bir varlığın varsa bugünden itibaren terk et arkadaşım. Terk et arkadaşım. Hasbinallah nimel vekil zikrini çekemeyen, çekse bile bunu içselleştirmeyen Allah'ın nuruna vakıf olamaz. Vakıf olamaz. Biz Allah'ı yüreklerimizde taşırız arkadaşlar. Yaşamımızla taşırız. O yüzden herkes aklını başına alsın. Bu hafta aşırıya kaçabilirsiniz Jüpiter'in etkisiyle. Zaten Jüpiter'in denetimindesin Yay burcu. Uzakta bulunan sevgili olur, öbürü olur, beriki olur. Biraz insan ol, biraz Kur'an'a sarıl, biraz sadeleş. Onu söylüyorum arkadaşlar. Biraz sadeleşin. İnsanlarda eleştiri yerine onun güzelliklerini görün. Bir insanın güzelliğini görürsen diğerlerini yok sayarsan, yurdunu yuvanı yıkar gidersen Rabbim de senin imtihanını öyle yapar. Bir bakarsın Allah bir felç vermiş, bir bakarsın Allah bir yoksulluk vermiş. O kadın bir anda senden gitmiş. Bir bakarsın güzelliğine bir gölge düşmüş, o erkek seni bir günde bırakır. Ya da zengin bir kadın görmüştür, bir anda gider. Arkadaşlar, o yüzden kimse aşk konusunda ihtilafa düşmesin. En büyük aşk Allah aşkıdır. 2. Kimse para konusunda tereddüde düşmesin. Para nedir ki ya? Bugün gelir, yarın gider. Sofranda yemeğin var mı? Sağlıklı mısın? Çalışıyor musun? Para gelir. Para benim için önemsiz demeyin. O da çok yanlış bir söylemdir. Herkes para konusunda, aşk konusunda, iş konusunda tereddüde düşmesin. Gözünü para hırsı bürümesin. Gözünü bir faninin aşkı bürümesin. Rabbim o ışığından seni mahrum eder. Gidersin öbür aleme. Ama nasıl gidersin? Karanlıkta gidersin bana sorarsan.
Işığı göremezsin. Benden söylemesi arkadaşlar. Kadınlara ve erkeklere sesleniyorum yay burçları. Bu hafta kendinize çeki düzen verin. 2 haftadır dağıttınız. Nasıl dağıttınız? Düşüncenizi dağıttınız. Nasıl dağıttınız? Etrafın sözlerine kandınız. Başım ağrıyor, dişim ağrıyor, işte ben göremedim de gitti de gelmedi de şu oldu da bu oldu da yapmayın arkadaşlar. Evlenecek miyim, evlenmeyecek miyim? Ya evlendiğinden olacak arkadaşlar. Nasipse evlenirsin. Evlenmezsen de otur işini yap ya. İnsanların böyle kendilerini heba etmesine, bu kadar haksızlık yapmasına dayanamıyor. Yay burçları sizde de var. Uzaklardan haber gelmedi diyorsun. Maddi kazancım olmadı diyorsun. Aşkımla bir yere varamadık diyorsun. Heba ediyorsun. 2 aydır, 2 haftadır veya 2 yıldır boş bir hayat sürüyorsun. Biraz kendine çeki düzen ver. Benden söylemesi. Okuyorum arkadaşlar. Müttekine alel eraiki la yerevna fiha şemsen ve la zemherira. Caferi Sadık buyurur ki: Ey fal sahibi, bu fal ki sana geldi ki bir kişi ile dostluk kuracaksın. Ondan çok hayır göreceksin ve sevineceksin. Düşmanlarına galip olacaksın. İhtiyaçların yerine gelecek. Nitekim Hak Teala Eyüp Aleyhisselam'ın duasını müstecap kıldı. Ayrıca bir yolunuz gözüküyor. Tüm belalardan kurtulacaksın. Muradın inşallah hasıl ola diyor. Arkadaşlar su gruplarıyla olan ilişkilerinizi tekrar gözden geçireceksiniz. Yengeçlerle, akreplerle ve balıklarla olan ilişkileriniz yeniden gözden geçirecek. Ya, doğru bildiğiniz yanlışlar ortaya çıkabilir. Bazı sırların açığa çıkacağını görüyorum. Belki birkaç hafta evvel tanıştığınız birisi olabilir ama onunla ilgili hiç de iyi bir haberler almayacaksınız. Bu hafta biraz geri çekilme haftası olsun sizin için. Yıldızların konumu dediğim gibi aşırıya kaçtığınızı gösteriyor. Allah Teala ya özellikle ikili ilişkiler konusunda bazılarınız sevinirken bazılarınız balık burçlarında da gördüm. Bu hafta Jüpiter yani sanki ihanetleri büyütüyor. Jüpiter sanki ikiyüzlülükleri büyütüyor. Biraz düşünceye dalacağın, sorgulayacağın bir haftadasın. Hayırlısı olsun. İnşallah sorgulamaların sonucunda hayırlar gelir arkadaşım. Ve yıldızınızın aslında parlak olduğu bir dönem. Sadece duygusal hayatınızda tanrılaştırmayın kimseyi, Allahlaştırmayın kimseyi, haşa sevgili dostlarım. Evet, yay burçlarının bu haftaki zikri Ya Melik zikridir arkadaşlar. Bütün kainatın sahibi ve mutlak surette hükümdarı demektir Melik. Rabbimin çok önemli isimlerinden biri. Pek çok ayette geçer. Ya Melik zikrini çekeceksiniz. Bol mülke kavuşmak için, gündelik hayatın telaşını bırakmak için yapınız bunu. Arkadaşlar bu hafta biraz kuvvetli olmanız lazım. Dış dünyayla bağlantılarınız var. Bakınız yolda gözüküyor.
Bir baş kaldırınız olacak. Ailenize belki baş kaldırı, belki evlisiniz, eşinizin yanlış hareketleri, belki aldatma hareketleri var. Onlara baş kaldıracaksınız. Çok kuvvetli olacağınız, dediğim gibi kuvvet kazanmanız gereken bir haftadasınız. Kendi kendinize yetebileceksiniz. Kimseden yardım almayın arkadaşlar. Ve ne yaparsanız yapın galip geleceğinizi görüyorum. Varlıklı insanlarla tanışmanız var. Ve biraz bel ağrısı çekebilirsiniz bu hafta. Bel ağrısı ve akciğerlere dikkat edin diyorum. Nüfuzlu kimselerle görüşeceksiniz. Ses getiren bazı şeyler yapacaksınız. Uzun süredir görmediğiniz bir arkadaşın geleceğine şahit olacaksınız. Aile içi çatışmalara dikkat edin diyorum. Üstünüze çok gelirlerse sen de savunmaya geç diyorum. Çünkü gerek işte gerek ev hayatında biraz çatışma gözükür ama yeneceksin. Düşmanlarını yeneceksin. Ve özellikle iş hayatında düşmanlarının bir tanesi yer değiştirecek. Bu haftada bunu duyacaksınız ve yorum kısmına yazın. Bir hafta boyunca yorum yazabilirsiniz. Arkadaşım böyle dedin Canan Hanım böyle oldu diye. Bir hafta boyunca yorumlar açık arkadaşlar. Yorum kısmına yazın. Daha çok videom dönsün ve mutlaka bunları yaşayacağınızdan eminim. Arkadaşlar aynı zamanda yeni bir projelerim var. Ne gibi projelerim var? Bir gecenin yıldızı videosu çekmek istiyorum. Akşamleyin yapacağınız dua, akşamleyin yapacağınız olumlama, bu gece ne mesaj alacaksınız rüyanızda onları söyleyeceğim. Akşam uykuya dalmadan motive olacak bir iki söz söyleyeceğim arkadaşlar. Sizin adınıza duayı ben burada yapacağım. Siz zikirleri yapıyorsunuz. Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Ben de sizin adınıza burada izleyen herkese dua göndereceğim. Gecenin yıldızını yapacağım. Deste seçlerim sorularla devam edecekler. Edecek. Deste seçlerim, kahve seçlerim devam edecek. Yıldıznameler süper gidiyor. Aylık yıldıznamelere hazırlanın. İkincisi, iki portalını açacağız. Demin de söylemiştim. Ya size tekrar mı ediyorum bilmiyorum. 2, 2, 2 portalı açılacak. 2 Şubat 2022, 20 Şubat 2022, 22 Şubat 2022'de iki portalını açacağız. Dünyamızın şifası için. Biz bu evrenin parçasıyız. Dünyamızın şifası için yapacağız arkadaşlar. Seviyorum hepinizi. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın, dostça kalın. Lütfen benden ayrılmayın. <laughs> Benim kalbim sizinle. Sizin kalbiniz kiminle? Söyleyin bakalım altıda. Arkadaşlar olabilir. Benimle kalbiniz olmayabilir. Belki başkaları vardır. İnsanız, şaşarız ama kimseyi Allahlaştırmıyoruz. Haşa tövbe. Kimseyi Allah yerine koymuyoruz. Sözümüz, sloganımız şu ya da ibadetimiz şu. Hasbinallah nimel vekil. Gece gündüz gider ya benim vekilim Allah diyeceksin ya. Beşer şaşar. Sen kimsin ki? Bir anda silip atarım arkadaşlar. Bir anda kim olursa olsun. Benim vekilim Allah'tır, bitmiştir.
Evet, Allah'ın sevdiği kullardan olun inşallah. Rabbim tez günde, tez günde imtihanınızı kolaylaştırsın. Kötü insanların, iblisleşmiş, şeytanlaşmış insanların şerrinden sizleri korusun. Nefislerinizi korusun. Yolunuz Kur'an'ın yolu olsun. Alnınız secdeye değsin. Namazdan ayrılmayın, duadan ayrılmayın ve hepsinden önemlisi arkadaşlar, Allah'ın Rahman'ın koruyuculuğu üstünüzde olsun. Rahman nasıl bizi koruyorsa siz de muhtaç olan bütün canlılara koruyuculuğunuzla, kollayıcılığınızla destek olun. Allah da size destek olsun. Öpüyorum hepinizi yürekten, sevgiyle ve saygıyla efendim. Hoşça kalın.